Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehidul yehûde ven nesârâ evliyâ. Yahudi Hristiyanları dost tutmayın diye ayet varken, bazı evliyâ bazı, onlar birbirinin dostudur, sizin dostunuz değildir ayeti varken, benden Yahudi Hristiyan diyaloğu beklemeyin. Dostluğu beklemeyin. Bazı hocalara bunu yaptırmış olabilirsiniz. Bana bunu yaptıramazsınız. Yaptıramazsınız. Her şeyimin gitmesine de mal olsa yaptıramazsınız. Bana sapık bir konuşma yaptıramazsınız. Ha, beni tabii ki Yahudiler sevmeyecektir. Masonlar tabii beni sevmeyecektir. Masonların, Yahudilerin sevdiği bir hoca nasıl düşünebilirsiniz? Onların tasvip ettiği, buyur kanalımızda çıkın konuşun dediklerinden ne tavizler almışlardır demektir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Hangi hoca olursa olsun, hangi hoca olursa olsun bir mason kanalında konuştuğu zaman mutlaka taviz vermiştir. Kesinlikle konuşturmaz bir mason. Ha, bunlara dikkat edin. Niye başka hocaları konuşturmuyor? Niye bu kadar Üstad Hoca'yı konuşturmuyorlar? Konuşturmazlar. Onlarla anlaşmalıdırlar. Bana hapiste haham başını gönderdiler. Kaç ay yanımda yattı. Bana dedi gel Amerika'ya. Manhattan'da seni misafir edeyim. Bizim lobilerle anlaş. Bir daha konuşma bizim aleyhimize. Beni İsrail'in, Yahudilerin hakkındaki ayetleri okuma. Söz veriyorum sana Türkiye'de merkez vaazı yaptıracağım seni dedi. Evet. Bak dedi falancalar geldi bizle anlaştı. Falan gruplar bizle anlaştı. Falan adamlar bizle anlaştı. Sana da yazık dedi. Bak hapislerde sürüneceksin. Hapisten dört sene cezası vardı numaradan. Benim peşime iki gün sonra çıktı. Ve bana telefonlar. Eres'in otelde buluşalım. Biletimi yolladı, Ankara'da buluşalım. Amerika'ya götürecek. Vizem bana ait. Tel Aviv'e gidelim. Yeter ki beni İsrail'in aleyhine ayetleri okuma diyor bana. Birileri bizden anlaştı diyor. Bak onlar şimdi dünya çapında diyor. Sen de böyle sürünürsün diyor. Yapma hoca diyor. Kafanı başına çalıştır. Bundan sonra rahatına bak diyor. Bana hapiste haham başını gönderdiler. Kaç ay yanımda yattı. Bana dedi gel Amerika'ya. Manhattan'da seni misafir edeyim. Bizim lobilerle anlaş. Bir daha konuşma bizim aleyhimize. Beni İsrail'in, Yahudilerin hakkındaki ayetleri okuma. Söz veriyorum sana Türkiye'de merkez vaazı yaptıracağım seni dedi. Evet. Bak dedi falancalar geldi bizle anlaştı. Falan gruplar bizle anlaştı. Falan adamlar bizle anlaştı. Sana da yazık dedi. Bak hapislerde sürüneceksin. Hapisten dört sene cezası vardı numaradan. Benim peşime iki gün sonra çıktı. Ve bana telefonlar. Eres'in otelde buluşalım. Biletimi yolladı, Ankara'da buluşalım. Amerika'ya götürecek. Vizem bana ait.